Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size ağır gidiyoruz artık. Aşureyi yaptık bitirdik Allah'ın izniyle. Şimdi de Antalya usulü bakın. Arkadaşlar yorum asla kabul etmiyorum. Ben Antalya usulü bir ay bekletilecek tarhana yapıyorum. Şimdi tarhanayı hep beraber karacağız. Bir ay sonra onu ben tekrar çekimini göstereceğim size. Şimdi sadece tarhananın nasıl karıldığını Antalya usulü olarak beğenirsiniz yaparsınız ayrı konu, beğenmezseniz ayrı konu. Ama ben Antalya usulü bir ay leğenimde bekleteceğim tarhanayı yapıyorum. En doğalından en güzelinden yine kendime 5 numara 10 numara 5 yıldız veriyorum. Şimdi tarife geçelim. Arkadaşlar 1 kiloya yakın yeşil ve kırmızı kapya biberle yeşil biberim var. Ayıtladım, temizledim, yıkadım, birazcık kuruttum yani birazcık kendini sarstı. Şimdi ben bunları robottan geçireceğim arkadaşlar. Hepsini robottan geçireceğim Allah'ın izniyle. Kapatabilirsem robotumu. Tabii ki kapatacağız. Çaresi yok onun. Ters tutuyorum ben çünkü solak değilim. Bazen de böyle benim tutukluk yapıyor arkadaşlar. Çok güzel robotum inanın. Ama şöyle oturdu. Şöyle arkadaşlar 1 kilo ben böyle biberleri çekiyorum.
Fatma domates de atıyorum içine.
Atarım, burada var. Ablamla burada beraber kuracağız.
He.
Ablamlar da böyle yaparlar.
Biberle domatesi.
Büyük ablam. Hani diyor ki beraber çek ablam diyor. Zorlanma diyor.
Ha, zorlanmasın robot. Suluca daha iyi olur.
Onun için böyle 1 kilo kırmızı biberle kapya biberi çekiyorum arkadaşlar. 3 kilo da domates. Ayıtlanmış 3 kilo arkadaşlar. Ayıtlanmış 3 kilo kırmızı domatesler. Şöyle şöyle gel canım. Şöyle oğlan ben canım da diyorum ara sıra, kusura bakmasınlar. Şöyle kafalarını aldım. 3 kilo domatese 1 kilo yeşil biberle kaprisi fazla olacak biber. İnşallah benim bu robot böyle uğraştırıyor beni arkadaşlar. Benim büyük robot da vardı, onu açmadım arkadaşlar. Büyük sanayi tipi robotum da var. Benim böyle soslar için Antalya'da lazım oldu diye onu da aldım.
Bakın daha iyi olur.
Şöyle.
Suluca.
Ben bunları çekerken ama sesiniz kesilecek. Neyse. Yapalım şimdi.
Yoğurdunu da.
1,5 kilo normal yoğurt arkadaşlar. Süzme yoğurt değil. 1,5 kilo. Şöyle 1,5 kilo yoğurdu bırakıyoruz. Baş versen bir kaşık.
Al.
1,5 kilo normal yoğurt. Evde yapabiliyorsanız evde de yapın arkadaşlar. Ben aniden karar verdim. Tarhanayı da yapayım çünkü bir ay bekletilecek bu. Yapmak isteyenler bunu domatesin, biberin bol olduğu zaman yapsınlar.
Yapın.
Şimdi arkadaşlar ben bunları domateslerimi de çekeyim. Hepsini geleyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 3 kilo domates rendeden geçirdik. 750 gram kapya biber, 250 gram yeşil biber. Antalya usulü tarhana yapıyoruz. Sakın biz böyle yapıyorduk, şöyle olsaydı böyle etme yok. Ben Antalya'nın, herkes diyor da 20 yıllık yapıyorum. 20 yıllık değil. Ben anamdan babamdan doğdum doğalı. Anamın babamın bildiği usul bir Antalya usulü tarhana yapıyoruz. Bir ay bekleteceğiz bu tarhanayı. Özleşecek, kabaracak, karıştıracağız, yerleştireceğiz. Serin bir yerde tutacağız, göstereceğim zaten. Şimdi ne dedik? 3 kilo domates, 750 gram kapya biber, 250 gram yeşil biber, 1,5 kilo normal yoğurt.
Domates.
Şimdi 1 kilo nohut unu yaptırdım ben değirmenden. Bulamazsanız 1 kilo nohutu haşlayın, robottan geçirin.
Yavaş konuş.
Ama başka ne yapabilirler nohutu?
Nohutu haşlayıp robottan çekebilirler.
Evet, akşamdan ıslatıyorsunuz. Hafif haşlatıyorsunuz. Sabahtan robottan geçiriyoruz arkadaşlar. 1 kilo nohut. 1 kilo nohuta 1 kilo.
Ama biz nohut unu aldık de.
Biz işte dedim değirmenden nohut unu aldık biz.
Tamam.
Aynı nohutun saf unu bu. Çekilmiş değirmenden nohut unu aldım ben.
Tamam.
Hani eğer ki bu olmasaydı arkadaşlar, 1 kilo nohut akşamdan ıslıyorsunuz. Robotunuzdan geçirip aynı kıvama getiriyorsunuz. Bu bir.
Eziyoruz. Heh.
Şimdi ama küçük kaşık.
Salça.
Bunun büyük girmiyor.
Al.
Şimdi domates salçası koyacağım arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Rengi koyu olsun diyerekten. Benim bu koyu güzel bir şey. Başka ne koyacağız?
Şöyle otu.
Çöreotu. Şöyle sevmiyorsanız bunu koymayabilirsiniz ama biz bunu seviyoruz. Şöyle.
Maya.
Ondan sonra bir tane kuru maya. Kuru pak maya.
10 gram. 10 gram.
10 gramlık bir paket. Biliyor hanımlarım zaten benim arkadaşlar.
Tamam.
Herkes yapabilir yani. Yapamayacağım diye bir şey yok.
Ha, bir avuç da şuradan tuzu şöyle avucunda.
Şimdi kalın tuz koyuyoruz arkadaşlar buna.
Korunması olsun diye de.
Ama bardak verirsen bir su bardağı ver.
Tamam.
Bir su bardağı dolu dolu koyalım.
Şu bardakta dolu.
Evet, bir su bardağı zaten o da.
Tamam.
Sonra tuzuna bakacağız bunu.
Ha, sonra bakacağız tadına. Çok tuzlu olmasın.
Bu kalın tuz. Turşuluk tuz arkadaşlar. Billur tuz değil.
Tamam, fazla koyma.
Bence az gibi bu.
Tuzludur bu, acısı çok.
Heh. Şimdi 1 kilo, bir su bardağı da tuzunu koyduk arkadaşlar. Şimdi kuru nane koyacağız. Ben şöyle dalıyla kendim kuruttum arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyoruz. Nane buna çok yakışıyor.
Öteki de doğrayın olmazsa.
Şöyle de onu da koyduk. Bir avuç dolu dolu, bir su bardağından az bu arkadaşlar.
Ha, onu da doğra.
Bir tane taze nanem var.
Al.
Bir bağ.
Onu da koyuyoruz. Ben size bak söylüyorum tekrar. 3 kilo domates.
Ha robot. Hı.
750 gram kapya. 1,5 kilo yoğurt. 1 kilo nohut unu koyduk. Siz nohutu haşlayıp robottan geçirip yapabilirsiniz. Bulamazsanız. Bizim burada değirmenler artık onu da yapıyor. Önceden biz de robottan geçiriyorduk. Hiç sıkıntı değil. Bir avuç kadar kuru nane. Bir bağ taze nane koyduk. Azıcık çörek otu attık. Şöyle avucumuzda bir tatlı kaşığı kadardır. Bir su bardağı da kalın tuz koyduk. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum ben.
250 gram da yeşil biber. Onu unutma.
Yeşil biber de 250 gram yazacağım zaten arkadaşlar. Arkadaşlar ben köy unu aldım. Biraz hafif kepekli dediğimiz köy unu bu. Birazcık hafif kepekli köy unu. Şöyle onu da koyduk arkadaşlar. 2 kilo bu un. Artık bunu yavaş yavaş yoğuracağız biz. Şöyle bir kenarda yoğurmamız lazım onu.
Şuraya alalım.
Bunu da koyalım. Biliyorsunuz mutfağım dar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yavaş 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 öğreneceğiz. Yavaş yavaş yapacağız. Şunları topluyoruz. Hemen geldik.
Hı, yoğur bakalım.
Şimdi ellere kuvvet arkadaşlar.
İstersen yoğuran mı?
Yoğuralım. Abam var burada, abam. Aşure yaptım abam. Daha gitmedi. Biz aynı gün aşure yaptık. Akşama da tarhanamız geç geliyor dedik.
Ha, ellerimi göster sen şimdi göster.
Şimdi şöyle sağlam yere alalım. Şunu da aldık şöyle. Şimdi ablam yoğuruyor. Ben ablama takviye yapacağım. Un takviyesi ne istiyorsa. Gereken malzemeleri koyduk. Yoğurt, domates, biber, tuzunu attık. Ağız tadı gelsin diyerekten arkadaşlar bir lokma da tuz. Ama şeker. Tuzluya şeker, şekerliye tuz. Şöyle nasıl yani bir çimdik şöyle tuz, şeker. Ağız tadımız yerine gelsin diye arkadaşlar. Güzelce ekmek hamuru yoğurur gibi yoğuracağız bunu. Ben de bunu 2-3 kademede sizi göstereceğim. Sabah akşam ben bunu karıştıracağım. Bir iki defa göstereceğim. Ondan sonra bir ay sonra devamı gelecek arkadaşlar. Şu an yoğuruyoruz.
Hı. Ha, koy onu.
Evet, şimdi normal bildiğimiz undan katıyoruz. Beyaz un. 2 kilo kadar döktüm. 2 kilo köy unu oldu. 1 kilo nohut unu oldu. 2 kilo da normal un koyduk. Pastalarda, böreklerde kullandığımız normal un. Ablam kendine 20 kilodan yaptı. Bu ben çok dedim. Benimki de çok olacak herhalde.
1 kilodan yapmak isterseniz arkadaşlar 1 kilo domates, 250 gram kırmızı biber, içine yeşil biber koyun. 1 bardak nohut unu koyun. 2 bardak normal yoğurt koyun. Onunla da olur. Hani 1 kiloyu da kendine göre ayarlayabilirsin. Tabi ona göre 1 yemek kaşığı tuz atın. Azıcık nane koyun. Bizim bu Antalya tarhanamız bir ayda oluyor arkadaşlar. Ha bir de yöreye göre bizim Antalya'da şöyle bir şey var. Soğanı haşlayıp da koyup robottan geçiriyorlar. Ben soğan koymuyorum. Abla sen koyuyor musun?
Ben koyuyorum.
Ablam koymuş mesela.
1 kilo koydum.
10 kiloya 1 kilo soğan koymuş.
He, 10 kilo.
Yani 10 kilo yaptığına ben koymuyorum. Bizimkiler sevmiyor. Böyle devam ediyoruz. Öyle devam bizim. Bazılar tarhana otu dediğimiz ot koyuyorlar. Onu da sevmiyoruz biz. Biz sadece biber, domates, rezene yani tarhana otu dediğimiz rezene otu koyuyorlar.
Rezene. Rezene.
Biz onu sevmiyoruz. Onu da koymuyoruz.
Katacaksın değil mi?
Azıcık daha katalım.
Çünkü bu sulanacak ya şimdi.
Şöyle 5 kilo un oldu arkadaşlar. 2 kilo köy unu, kepekli un yani köy unu dedim, kepekli un. 3 kilo normal, 2 kilo, 3. kiloyu koydum. Normal un. 1 kilo da nohut unu var. Ben yazacağım zaten tarifte arkadaşlar. Şöyle güzelce yoğuruyoruz.
Şey gerekirse biraz daha un koyarsın sonra. Bugün. Değil de yarın.
İşte ben onu çekeceğim. Eğer sulanırsa arkadaşlar ablam diyor ki üstünden un çile diyor. Un suyunu alsın diyor. Artık bir ay böyle biz bunu leğenin içinde böyle yapacağız. Şimdilik yeter herhalde ama katılığı iyi.
Her gün karıştırıyoruz. He.
2 kilo vardır bu.
Değil mi? Var var, 2 kilo döktün sen buraya.
2 kilo döktüm.
5 kilo un oldu senin.
Evet. Şeyle beraber 5 kilo oldu.
Fatma.
Nohut unuyla beraber.
Evet.
Tuzunu da ona göre ayarlayacağız. Ben zaten bunu da 2-3 gün çekim yapacağım ki herkes yapabilsin.
Sen toz biber koyacaksın mı?
Koyalım.
At o zaman üstüne. İstersen bir avuç daha un katalım mı? Katalım un. Bak unla yapışıyor.
İşte ablam diyor ki 1 kilo daha un katalım diyor. Bu diyor yumuşak oldu diyor. Bunu yumuşak.
Değil mi? Bence de.
Şöyle 1 su bardağı kadar da toz biber attım arkadaşlar. Kırmızı bizim meşhur toz biber olmazsa olmaz. Rengisi kırmızı olsun diyerekten. Onu da koyduk.
Hı.
Benim her şeye gider bu kırmızı biber. Çaresi yok. Ben bibersiz yapamam. Biz öyle alışmışız, öyle gidiyor.
Koy koy sen.
Şimdi un koyacağız.
Hı.
Bu tarhana işi yöre yöre değişiyor arkadaşlar. Herkesin kendi yöresi. Biz de anamızdan, babamızdan, abamızdan öğrendiğimiz bu. Şöyle 1 kilo daha koydum. Toplamda 3 kilo bu, 2, 6 kilo un oldu ama 1 kilosu nohut unu, 2 kilosu buğday unu, köy unu, kepekli, 1 kilo da nohut.
Nohut.
Ben tarifte hepsini yazacağım zaten. Biz hepsini yoğurup gelelim. Evet arkadaşlar, tarhanamı kardık. Çok iyi karıştırdık. Aynı mayalı hamuru yaptığınız gibi yapıyorsunuz. Tekrarlıyorum. 3 kilo domates, 750 gram kapya biber, 250 gram yeşil biber, 1 kilo nohut unu. Ununuzu bulamazsanız 1 kilo nohutu akşamdan ısıtıyorsunuz. Sabah haşlıyorsunuz. Robottan geçirip koyuyorsunuz. 1,5 kilo normal yoğurt. 1 su bardağı tuz koyduk buna. 5 kilo da un aldı. 2 kilo kepekli un. 3 kilo da beyaz un aldı. Bir tane kuru maya attık. Parmağımızın ucuyla şeker attık. Ağız tadı yerine gelsin diye. 15-20 tane çöre attık. Çöre otu. Kuru nane koyduk. 1 su bardağına yakın. 1 bardağı taze nane koyduk. Başka arkadaşlar hepsi bu. Ben bunu 3-4 gün size çekimini yapacağım. Ondan sonra bir ay sonra çekimini yapacağım artık. Şimdi bunu böyle kapatıyoruz ağzına. Sürekli bu takip edeceğiz, mayalanacak. Nohut koyduğumuz için. Bir de pakmaya koyduğumuz için kabaracak. Kabardıkça ben bunu karıştıracağım arkadaşlar. Sonra tuzuna bakacağız. Eğer ki tuzsuzsa tekrar tuz koyacağız. Şimdilik böyle artık devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tarhanamı kardım. 3 saat oldu. Bakın nasıl kabarık. Nasıl mayalanıyor. Çünkü nohutla pakmaya koyduk ya. Böyle bakın güzelce kabarıyor bu. Böyle sık sık günde 3-4 kere karıştıracağız arkadaşlar. Sonra bu kendi kendine her gün birer birer karıştıracağız. Şimdi ben ilk defa karıştırıyorum. Gösteriyorum. 2-3 defa daha karıştırıp videomu atacağım. Sonra kuruduktan sonra kurumaya açacağımızda artık video atacağım. Bunu siz de yapın diye bir ay bekleyeceği için bu videomu size böyle göstereceğim. O kadar güzel kokuyor ki mayalı mayalı. Allah'ım ne kadar güzel. Bakın deneyin, 1 kilo da olsa deneyin benim bunu. İnanın lezzetine doyum olmayacak. Bizim yıllardır anamın 50-60 senedir yaptığı tarhana. Antalya'mızın tarhanası bu. Dediğim gibi isteyen soğan da koyuyor. Biz koymuyoruz. Kaşığını koyacağım şimdi içine. Hep artık sık sık gece 3-4 kere kalkıp bunu ben karıştırmam lazım. Antalya çok sıcak. Çok çok mayalanacak ama hiç bozulma, çürüme, koku olmuyor. Allah'ın bir işi bu da herhalde. Bilmiyorum artık. Serin yerde tutacağız. Şöyle gördüğünüz üzere kapatacağım şimdi. Devamı yarın. Arkadaşlar biraz önce karıştırmıştım. Tam 2 saat oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar.
2 saat sonra nasıl mayalandı şuna bakın, Allah'ın verdiği nimetlere. O kadar güzel kokuyor ki, o kadar güzel. Bakın rengi daha kırmızı oldu çünkü kapya biberler rengini bırakmaya başladı. Şöyle artık arkadaşlar ben bunu gece yine karıştıracağım çünkü <laughs> taşar. Taşmaması için böyle karıştıracağız. Mayası 3-4 gün böyle olacak. Sonra mayası oturacak zaten, ben göstereceğim 2-3 gün. Sonra da atacağım videomu size. Çünkü yapmanız lazım. Bir ay bekleteceğiz. Sonra da kurutacağız Allah izin verirse. Görüyorsunuz. Şöyle harika. Evet. Arkadaşlar dünkü kardığım tarhana daha 24 saat olmadı bakın. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu tarhanayı bir ay bekleteceğiz. Ben videomu bugün tamamlayacağım. Siz de karın bir ay sonra nasıl kurutacağız, nasıl eleyeceğiz, nasıl havalandıracağız göreceksiniz. Tuzuna bakın, tuzu azsa tuz atın. Tuzsuz olmaz çünkü çok tuzlu da güzel olmaz. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi ben bunun üstüne biraz cıvık gibi arkadaşlar. 5 kilo un koyduk biliyorsunuz. 1 kilo da nohutunu koyduk. Eğer çok cıvık olursa domatesle biberler suyunu bırakıyor ya. Şöyle un ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere cıvıksa eğer ki tarhananız şöyle 2-3 avuç un ekliyorsunuz.
2 avuç.
Böyle duracak çünkü bozulmasın. Antalya'da zaten çok sıcak. Çok dikkat etmemiz lazım. Ama başka şehirlerde yapıyorsanız tabii ki sıcaklık o kadar değildir. Şöyle bunu kapatacağım arkadaşlar. Akşamdan beri 6-7 kere ben bunu ara ara karıştırdım. 2-3 kere çekimini yaptım. Şimdi böyle bırakacağım ben bunu. Akşama kadar 2-3 kere daha karıştıracağım. Yani her gün un eklemeye gerek yok. Eğer ki cıvık olmazsa hamuru katı olacak. Yaptığımız mayalı hamurlar var ya, onlardan birazcık cıvık olacak. Pişi hamurlarla beraber bir olacak. Çok katı da olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Gördüğünüz üzere şöyle güzel bir hamur yaptık. Misler gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü bir ay öncesi yapmak zorundayım. Bunu kısa bir video olarak atacağım. Eğer ki bizim Antalya usulü tarhana yapmak istiyorsanız gerçekten mükemmel oluyor. 30 gün çok güzel oluyor. Besleyici, çocuğuna, torunlarınıza yani rahatlıkla, gönül rahatlıkla yedirebileceğiniz, kendiniz mis gibi tarhananızı yapın. Az yapmak istiyorsanız 1 kilonun da karşılığını ben size sorarsanız söylerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayanlar lütfen abone olsun.